Sormayacaktım ama siz değinince e, sorma gereği hissettim. E, yanlış anlamayın lütfen. Biliyorsunuz bir kamuoyunda böyle bir algı var ya taraftarda, e, spor severlerde.
Estağfurullah.
Aykut Kocaman savunma futbolu. Aslında en çok gol attığınız <laughs> sezonda bile bu söylendi. Siz değindiğiniz için, hani oyunun iki yönünden de bahsettiğiniz için sormak istiyorum. Bu neden var hocam? Yani ayrıca şunu da eklemek istiyorum. Siz nereden gitseniz, nereden ayrılsanız e, keşke Aykut Kocaman cümlesini duyuyorum daha sonradan.
Evet.
Bu neden var hocam? Nasıl oluştu size göre?
Bunun tabii ki kök nedenini e, tahmin ediyorum ama bilemiyorum. Yani biliyorum demek iddialı olur. Tahmin ediyorum tabii. E, geçmişi bence iki bin on bire kadar uzanan bir nedeni var diye düşün, tahmin ediyorum. E, hatta iki bin on demek, iki bin on bir değil, iki bin on yılına kadar uzanan bir nedeni var. E, bu tahmin tabii. E, bunu bildiğim zaman da söylerim. E, ama bu benim için artık son derece komik, sıradan, yani saçma sapan bir durum halinde. Çok da fazla ilgilenmiyorum. Yani şöyle dalga geçiyorum bununla. Biz üçüncü bölgede defansif bir takımız. üçüncü bölgede oynayıp defansif oynayıp defans yapan bir takımız diyorum ben buna. Bütün takımlarım çünkü daha fazla üçüncü bölgede oynama gayretinde olan takımlar. Ve bunu bir şekilde başarıyoruz. Belli safhalardan sonra bir şekilde başarıyoruz oyuncularımızla beraber. Ama hakikaten bu sadece benim sıkıntım değil, ülkemiz futbolunun da sıkıntısı. Bu saçmalıklar, ne yazık ki saçmalıklar. Olsun, ben artık alıştım, hiç umurumda da değil. Yani bilenler de biliyor zaten neyin ne olduğunu. Dolayısıyla çok fazla ilgilenmiyorum. Bir de her şey de ortadayken bu saçmalıkların konuşulması hakikaten çok garip bir durum aslında. Benim için komik artık. Onu söylemem lazım. E, o nedenle fazla isterseniz girmeyelim konuya.
Tabii hocam. Hocam transfere de değinebilir miyiz?
Anlamsız yani.
Gelen oyuncular, giden oyuncular oldu. Kadronun son hali nedir? Nerelerde eksikler hissediyorsunuz, görüyorsunuz?
Şöyle, e, sözlerimin en başındaki e, cümlelerime bağlı olarak, hani Başakşehir'in hallerini anlatırkenki hal, duruma bağlı olarak herhalde bunu e, yanıtlamam lazım.
Son çalışmalar nasıl hocam?
Ya da en azından başına öyle girmem lazım. O da şöyle, e, biraz yorgun ve yaşlı bir takımdı. Yorgun ve yaşlı bir takımdı Başakşehir. Bizim için herhalde bu seneki en ciddi birinci transfer, önce bir kadroda bir düzeltme yapmamız gerekiyordu. Ee,
Gençleşme anlamında değil mi hocam?
nispeten biraz daha yaş ortalamasını düşürmek e, ve aynı zamanda da hani biraz da e, yorgun olduğunu düşündüğümüz, e, en azından takımla beraberliği halinde yorgun olduğunu düşündüğümüz, e, faydalanma ihtimalimizin düşük olduğunu düşündüğümüz oyuncularla önce bir e, ayrılma seansıydı. Birinci hamle buydu. E, nispeten bu konuda e, yol aldık. İkinci hamlede özellikle sezon içinde benim bulunduğum dönemde e, Yani çalıştığım arkadaşlarım biliyorlar. Yani ben sadece bulunduğum dönemi değil, bundan evvel de ne oldu diye, sorunlar neydi, ne oldu diye e, en azından konuşarak anlamaya çalışan birisiyim. Oradan gelen bilgiler, e, kulübün içinde olan insanlarla konuşmalarımızdan gelen bilgiler. Ondan sonra da bizim e, yaşadıklarımızla, gözlemlediklerimizle eksik olduğunu ve tedaviye ihtiyaç duyduğunu bulunduğumuz üç pozisyonumuz vardı. Ana üç pozisyonumuz vardı. E, oralara e, hamleleri yaptık e, gibi gözüküyor. Hem Şener'le e, hem Lucas Lima'yla aynı zamanda Peter e, Jul'le e, önemli bir hamle yaptık ki bununla beraber e, Muhammed'in de takıma dönmüş olması en azından bugünkü bugüne kadarki antrenmanlarla beraber e, bize güç verecek gibi gözüküyor. Eğer Muhammed bunu halini sürdürürse oradaki e, sezonu tamamlama süreci nasıl gider bilmiyoruz. E, hazırlık maçları nasıl gider bilmiyoruz ama sezonun içinde bize güç katacak e, bir hamle olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla e, şimdi hazırlık maçlarını bir oynayıp, birinci kampı bitirip hazırlık maçlarını oynayıp sonra arkadaşlarımızla tekrar bir değerlendirme yapıp nerelere gidiyoruz, ne oldu bir ölçümleyip belki ona göre yönetimden bir veya iki oyuncu daha talebimiz olabilir. Ama şu ana kadar görüntüler eğer ölçü olacaksa doyurucu gibi gözüküyor.